Evet arkadaşlar, şimdi araba almaya gidiyoruz BİM'e. Bakalım araba bulabileceğiz mi? Ya her yere kar yağmış valla. Karlı bir şehir burası, Kayseri. Sürekli kar yağıyor ya. Video çekiyorum. İnsanlar gelirse utanırım. O yüzden insan görünce konuşmayacağım. Haberiniz olsun. Evet, BİM tam olarak şurada. Çok uzakta değil. Biraz korkacağım. Uy. Allah. Düş, düşeceğim düşeceğim. Düşüyorduk lan. Bakalım. Güzel araba bulabileceğim mi? Ee, BİM'i gezeceğim. A yüz biri gezeceğim. Bir de şoka bakacağız. Biraz hızlı gidelim. Allah. Buza basmayalım. Bismillah. Abi nasıl araba sürüyorsun ya? Evet, şimdi karşıdayız. Bismillah, bas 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 bas. Oy oy oy. Koşuyorum şu an. Buzda koşuyorum. Ne kadar tehlikeli. Şapkamı da çektim. Bu soğuk ne ya? Oy. Bir burada. Oy oy oy. İki dakika daha geldim. Hadi bakalım. Çıkışmış. Gördüğünüz gibi. Aldım içeri. Arabayı alıp göstereceğim size. Evet gençler, burada bir şey bulamadık. Şimdi şoka gideceğim. Araba geliyor mu? Araba gelmiyor, şoka gideceğim. Bir şey bulamadım ya. Keşke bulabilseydim. Zaten regular arıyorum. Regular. Öyle hızlı bir öfke falan aramıyorum arkadaşlar. Regular arıyorum. Koleksiyonda yeni başladım. Bir tane arabam var. Şimdi ikinciyi de alalım. Ben arabayı bulup size başlatıyorum videoyu arkadaşlar. Ya arkadaşlar şokta da araba bulamadım. Şimdi A yüz bire gidiyorum.
Geçsin. Geçelim. Şimdi A yüz bire gideceğim inşallah. Burada araba bulurum. Dün geldik. Abla dedi ki araba yok dedi. Geldi bitti dedi. İnanmıyorum, bakacağım. Abi tüm arabalar sömürmüşler. Şaka gibi ya. Buraya da gelmemiş gibi ya. Neyse. Hadi bakalım. Kazandık mı lan? Bakalım. Şöyle bakıyorum buralar. Abur cubur. Abur cubur var. Gideceğiz. Düz bastım. Şuralara bakayım. Buralarda bici bici boş şeyler. Beyler A yüz bir'de hiçbir şey bulamadık. Şimdi nereye gideceğiz? Bir yok artığa gideceğiz. Şimdi yok artık'a koşuyoruz. Yine koşayım. Yok artık diye bir market arkadaşlar. Orada vardır inşallah Hotwheels. Şöyle koşuyorum. Şu an yavaş şekilde. Hızlı koşarsam düşerim. Koştum hızlıca. Acıktı karnım. Hatırladığım bir gün falan yok. Geçeyim hızlıca. Şuraya bir şey saklamıştım. Burada duruyor. Buraya saklamıştım. Bunu alsam mı? Şu etiketi hoşuma gitmedi. Ama etiket olmaz. Evet arkadaşlar, o arabanın orasına etiket atmasalar da alacaktım. Ama oraya etiket atmışlar. Çok saçma bir hareket. Şöyle şu yukarıda bir BİM vardı. Oraya gideceğim şimdi. Ta nerelere gittim ya. Yani rahat bir alacağım diye. Kayseri'yi gezeceğim orada. Kayseri'de yaşıyorum. Abone olup like atmayı da unutmayın. Şimdi geçeyim karşı. Ben şimdi durduruyorum. BİM'e gidince açacağım videoyu. Evet arkadaşlar. BİM'e geçen hafta C T H araba gelmiş. Şaka şaka gelmemiş. BİM'e nasıl C T H gelsin? Geldik BİM'e. Benim bulalım ya vallahi yeter. Açıyorum kapıyı. BİM'e bir kapıyı biraz sonuçta.
Kaymakam kapıyı açtım. Arkadaşlar bugün de gezdim. Gene bir şey çıkaramadım. Allah'ım ya Rabbim. Çıldıracağım. Arkadaşlar bir tane kırtasiye gideceğim. Koşuyorum artık. Life'a gidiyorum. Orada da bulamazsam artık son bir çare, birkaç markete daha bakarız. Yukarıda gelirim var. Sonra eve döneceğim. Girince diyeceğim ki direkt abi Hot Wheels'ın var mı diyeceğim. Yoksa hemen çıkalım, vakit geçirelim. Arkadaşlar arabamızı aldık. Yani benim çok hoşuma gitti Ford. Şimdi göstereceğim. Gördüğünüz gibi şöyle bir Ford aldım. Tam gözükmüyor. Evde gösteririm arkadaşlar. yüz otuz beşe aldım. Hadi görüşürüz. Bay bay.